Herkese merhaba. Doğu Batı'ya gidiyoruz. N X beş yüzü inceleyeceğiz. Bakalım artıları eksileri nelerdir? Bize uygun mu değil mi? Bir görelim istiyorum. Ondan sonra eğer uygun olursa da onu alacağız. Bunu da satışa koyacağız inşallah. Amacım orada motosikletin şehir içerisinde bana vereceği geri bildirimler, amortisörlerin yumuşak olmasını bekliyorum. Adventure motosiklet olarak satıldığını biliyorsunuz. Şunu da açayım ben. Ee, günün sonunda şehir içerisinde veya uzun yolda beş yüz C C blokla, e, kaldığım yerden C R F ile neler yaptıysam bununla aynı şekilde hayatıma devam edeceğim. Vereceği, bana vereceği hissiyat nedir henüz bilmiyorum. Az sonra bayide olacağız Doğu Batı'da. Bakalım, kullanalım. İnşallah istediğimiz gibi bir motosiklet çıkar. İnşallah istediğimiz gibi kullanabiliriz. Beğenirsek alacağız. Bakalım. Bu kadar insan test sürüşünü bekliyor şu anda. Sıra herhalde bize geldi. Sabah dokuz buçukta işi gücü bıraktık geldik buraya. Öğlen oldu, daha hala çıkacağız. Çok talep varmış. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Her modele ayrı bir heveslisi, her motorun ayrı bir kullanıcısı var doğal olarak. Üçlü dörtlü grup olarak çıkartıyorlar. Biz de çıkacağız, bir deneyeceğiz bakalım nasıl bir şeymiş. İlk hissiyat. Bekliyoruz. Herkes sırasını benziyor. Vay be, ne aksesuar doldurmuş ama. Reflektörler, telefon tutucular, kamera aksesuarları, orta çanta, arka çanta. Egzozun oraya bir kamera aksesuarı daha var. Su geçirmez, yanda var. Bu bayağı full dolu derler ya. Full artı full Forza. Honda'ya talep çok yüksek. Buradaki kamera da kırılmışmış. Merceğe kırılmış.
Önde eskort bir motosiklet var. Bu arkadaşı geçmiyoruz. Şöyle bir tur atıyoruz, geri geliyoruz. Ya zaten burada motosikleti hissedebilmek, size vereceği tepkiyi insanlar merak ediyorlar. Tepki, davranış, hal, hareket. Sürücü adayları burada. Aralarındaki farka, oturuş pozisyonuna baksanıza. Bakalım bize ne hissiyat verecek. Dediğimiz gibi motosiklet mi? Sıra bende galiba. Tamam abi. Yani rahat edersin inşallah.
Abi aklımda var.
İnşallah. Allah herkese hayırlısını versin.
Düşüncem o yani.
Hornet de burada. Burada amaç zaten kısa bir sürüş yapıp motosikletin size vermiş olduğu tepkiyi öğrenebilmek. Buradaki kullanıcılar, yeni motosiklet alacaklar, benim gibi olanlar bilhassa buna özen gösteriyorlar ki alıp da yola gittiklerinde ya gerçekten söylenildiği gibi değilmiş dememek için insanlar bir sürüş yapma gereği duyuyorlar haliyle. Ara sınıf beş yüz C C güzel. Hani tam tadında derler ya, ne yüksek ne düşük. Çok çılgın hızlar aramayanlar için bence kullanılması gereken, Türkiye şartları için bence ideal bir motosiklet diyebiliriz. Evet. Sanıyorum sıra bizde. Şöyle aradan geçeyim de. Sıra bende galiba.
Evet abi, video çekecek.
Çeksinler çeksinler. Kısa bir röportaj var. Onu da bekleyelim. Eldivenler de eşeğe dönmüş.
Söyleyeceğim. Öncüyü geçmiyoruz. Birbirimizi sollamıyoruz. Arada gaz, gaz açmak için boşluk bırakacaktır sizlere.
Haydi bismillah diyelim bakalım.
Testimiz başlıyor bakalım. Ses güzel. Tripa sekiz nokta üç kilometre. Hiç fena değil. Şöyle yan yana gelelim. Hatta ben arkada kalayım. Bunun dörtlü açık mı? Kapalı galiba. Ama bir gazlayabilsek şu kadar trafiğin içerisinde bunu kullanmak ne derece doğru olacak bilemedim. Tabii dediğim gibi kısa bir tur ya bu. Fena değil. Buradan dönüş mü yapıyoruz? Dönme lan oğlum, buradan dönülür mü lan? Şimdi biraz boşluk bırakalım. Asıl ama sert amortisörlere sahip. Şey gibi esnemiyor. Asılıyorum şimdi ön frene. Yani asılıyorum ama durmasaydınız iyiydi. Devirlenme, tork falan güzel aslında bakarsanız. Hani ara hızlanmaya bakıyorsunuz. Şurada çamur var. Ama odun gibi, onu da söyleyeyim. Hani adventure adventure falan diyoruz. Bana çok böyle esnek gelmedi. Buradan döneceğiz diyor. Nereden dönüyoruz? Şu ileriden. Buradan mı dönecek? Dönüyor.
Zeminin ıslak olması da dezavantaj. Gazlayamıyorsunuz şimdi. Lastiklere de güvenemiyorum. Amortisörler sert arkadaşlar. Hani basarız, gazlarız vesaire zor. Her şey yolunda. Yani ilk sürüş için güzel. Çekişte bir problem yok. Yalnız benim istediğim şey o değildi. Benim istediğim esneklikti. Esnek değil şu anda. Herhalde vitesleri karıştırdı. Gitmeye gidiyor. Hani bir beş yüzün vereceği donanımın neyini karşılayacaktır? Hiç fena değil.
Nasıl hocam?
Sert amortisörler.
Sert mi?
Bana sert geldi. Hani C R F Rally kullanıyorum ben. Ondan buna geçerim dedim de bu biraz asfalta daha yönelik. Pek evet, yani biraz esnemesini bekliyorum. Şey gibi asfalta yönelik yapılmış birazcık da. Tabii kişiye göre,
Mesela ben al
tabii ki estağfurullah.
ben şimdi yani gündelik kullanmak için şehir içi yani
Ben tam onu istiyorum işte. C R F Rally şurada var yani, çok esnek. Ha, buna baktığın zaman bu ne asfalt ne arazi, orta gibi bir şey düşünülmüş. Muhtemelen böyle planlandı.
daha yumuşak falan diyorlardı ama.
Ben C R F kullanıyorum, çok oy pamuk gibi. Gel abim. Gel. Ama çekiş falan güzel. Frenleme dozajlaması gayet iyi. Gayet iyi. Tamam, şunu kapatalım da. Motosikletimizi bir ön videosunu çekmiş olduk. Görüş ve beklentilerimiz artı yönde mi, eksi yönde mi? Bunları hep beraber konuşuyor olacağız. Şuradan bir ayrılalım. Aksi bir şey çıkmazsa arkamızda kimse yoktur umarım. Ufak ufak ayrılalım. N X'i kullandık. Yani ne getirdi ne götürdü. Motosikletin çekişi ve frenleri hoşuma gitti, güzel.
Tam kavraması, oturuş pozisyonu, o fren dozajlaması yani bir beş yüz C C için yeterli denilebilir seviyede diyebilirim. Kullanım olarak oturuşunuz, duruş şekliniz, hani bunu uzun yolda daha uzun mesafeler kullanarak ölçmek daha doğru olacaktır. Böyle kısa süreli bir sürüşle bunu anlamak pek mümkün değil. Tabii ki burada bir e, yoğunluk söz konusuydu. Bir de sabahta e, yollar buzlu olması sebebiyle e, buradaki sürücüleri hemen yola çıkartmadılar. E, ana yolun olduğu yerlerde birkaç yerde bir, bir, ben de gördüm, hatta iki tane noktada da buna denk geldim. Sürüş güvenliği açısından sürücülere motosikletleri test etmeyi biraz geciktirdiler. Beklemek durumunda kaldılar haklı olarak. Kimsenin başına bir şey gelmesini istemeyiz elbette. Yalnız yani adventure olarak gözüken, adventure olarak piyasaya çıkmış beş yüz C C bir motosiklette beklentim amortisörlerin birazcık daha yumuşak olmasını bekliyor idim. Niyetim bu motosikleti alıp, anlatmıştım sizlere daha önceki videolarda, alıp gezip uzun yola çıkıp ya da şehir içerisinde e, dolaşabilmeyi hedefliyordum. Ha, bu olmadı. Neden? Tur olarak bir C R F Rally değil. Hadi buna bakarsak bundaki dönüşle ondaki dönüş çok daha kısıtlı. Ha, bu şehir içerisinde bize ne avantaj kazandırır? Anca böyle dönemediğiniz noktalarda durup tekrar geri alıp tekrar dönmeniz lazım. Bunda neredeyse olduğunuz yerde dönebiliyorsunuz. Bir scooter havası estiriyor size. Bu güzel. Hani bunun bir kararını vereceğim. Ona göre de Doğu Batı'yla bir oturup konuşmam gerekiyor. Bir görüşeceğim. Alır mıyım almaz mıyım ama şu anki kanaatim sadece şu amortisörden kaynaklı. Bunu birazcık yumuşak yapmış olsalardı mesela ben buradan transit geçiyorum ama öbür tarafta N X'i alırsam buralarda bayağı bir yavaşlamam gerekecektir. Çünkü sert vuruşta muhtemelen amortisörü patlatır. O yüzden tam bir adventure diyemiyorum işte. Hani arazi aracı, hafif arazi için tasarlanmış bir motosiklet olarak konuşuyoruz ya biz bunu mesela. Tam da arazi motosikleti değil. Birazcık esnek olmasını beklerdim. Belki özel bir şeyler yapılabilir, bilemiyorum. Mesela C R F Rally'nin kendi arka amortisörü orijinalinde çok esnek, çok yumuşak. Alan arkadaş daha belki biliyorsunuz ben bunu ikinci el almıştım. Anında değiştirmiş, sert bir amortisör koymuş. Sert hali bile yumuşak. Hani mukayese etmek gerekirse yan yana koymak, bir esneklik bekliyorsunuz ya siz. Buradaki esnekliği orada siz arıyorsunuz işte. Şehir içerisinde birazcık daha kıvrak, birazcık daha esnek bir motosiklet arıyorsunuz. O birazcık daha yüzde altmış asfalta yönelik, yüzde kırk arazi şartlarında hafif arazi. Tabi arazi derken arazi var, arazi var. Hafif arazide kullanabilmek için tasarlanmış diye gibi geldi bana. Kararımızı vereceğiz. Ne yapıp ne edeceğimize bir bakacağız. Şu anda ne, bir şey söylemek için birazcık erken ama genel hatlarıyla bu fiyatlara alınır mı? Kesinlikle alınır. Ama dediğim gibi o amortisöre falan fazla çok fazla takılmayacaksınız.
Çekişi gayet güzel. Kavramanız da bir o kadar rahat. Çok ağır değil çünkü. Amortisöre takılmazsanız ya da o çalışma aralığı mı diyelim biz ona. Çalışma aralığına takılmazsanız. Yani ilk gazladığınız zaman bir tepki veriyor. Amortisör geriye doğru geliyor ama sert ön frene bastığım zamanki esneklik o kadar beklentim kadar değil. Beklentimin altında kaldı. Hayırlısı olsun diyelim. Alacak arkadaşlara hayırlı olsun. Güzel bir motosiklet, fiyat performans derler ya. Tam özel lansman fiyatı yapmışlar gerçekten. Kötü diyebileceğim hiçbir şey yok motosiklet üzerinde. Hani kalitesi, teknolojisi, o trimler, plastik aksamı, grenajların yerine oturuş şekillerine falan bayağı bir detaylı inceleme yapma şansım oldu. E, test sürüşü öncesinde bayağı bir vaktim oldu çünkü. Renkler de güzel. Bayağı bir albenisi var. Alacak olan arkadaşlar memnun kalacaklardır. Arkadaşlar abone değilsek abone olalım. Video altına sizin de farklı fikirleriniz, düşünceleriniz varsa yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsak sevinirim. Şimdilik bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.